Ey hikmetle yaratan, ey sonsuz sevgiyle kullarını kuşatan Rabbimiz, senin her emrin bir hikmet, her yasağın bir şefkattir. Biz ise çoğu zaman anlayamayız, sabredemeyiz, teslim olamayız. Ama biliriz ki sen hakimsin. Her işin ölçülü, her takdirin isabetlidir. Sen vedudsun, bizi en çok seven, bizi yoktan var eden, bizi unutmayan Rabbimizsin. Ya Hakim, hayatımızda olan biten her şeyin arkasındaki hikmeti görebilecek bir basiret ver. Her zorluğun içinde saklı olan rahmetini fark ettir. İsyan etmeden kabul etmeyi, sabırla yola devam etmeyi ve her kararı senin hikmetine güvenerek teslimiyetle karşılamayı nasip et. Sevgine muhtacız. Dünyanın sevgisi aldatıcı, insanların sevgisi sınırlı. Ama senin sevgin sonsuz, karşılıksız, saf ve kuşatıcıdır. Kalbimizde kendi sevgini yerleştir. Sevildiğimizi hissettiğimiz her an senin Vedud ismini hatırlayalım. Seni seven bir kul olalım. Sevdiğini incitmeyen, sevdiğini unutmayan bir kalple. Ya Hakim, Ya Vedud, aklımızı hikmetle donat, kalbimizi sevginle doldur. Ne sadece akılla taş kesilelim, ne sadece duyguyla savrulalım. Bize senden gelen dengeyi, selameti, teslimiyeti ve sevgiyi nasip et. Ya Rabbel Alemin, sen vedudsun, bizi biz olduğumuz için seven, biz senden uzaklaştıkça sana daha da yaklaşan, bizi yeniden sevebilen ve bize sevgiyi öğretensin. Sevgisizliğin zehrinden kurtar kalbimizi, yaralı yönlerimize merhametinle dokun. İnsan sevgisiyle değil, senin aşkınla iyileşelim. Anlayamadığımız şeylerde sabır, göremediğimiz hikmetlerde sükunet ver bize. Senin yaptığın her şeyde bir hayır olduğuna dair güçlü bir iman nasip et bize. Boşuna olan hiçbir şey yoktur. Ama biz boşuna üzülmemek için senin hikmetine sığınalım. Kalbimizi kinle değil, sevgiyle doldur. Bize öyle bir sevgi nasip et ki sevgiyle var olalım. Öyle bir eğit ki sınavların bile rahmet gibi gelsin. Sevginle sar, hikmetinle yönlendir bizi. Hayat bazen zordur Bazı yollar dardır, bazı kararlar ağır gelir insana. Biliriz ki sen hakimsin, her kapıyı bir sebeple kapatırsın, her gözyaşını bir hikmetle akıtırsın. Sen vedudsun, acı içinde bile sevgini hissettirebilen Rabbimizsin. Her imtihanımızda bir anlam olduğunu göster bize. Sabrımızı arttır, bakış açımızı genişlet. İsyan etmeden, şikayet etmeden senin takdirine güvenerek yürüyebilelim. Ya Vedud, zorluklar arasında sevgini kaybetmeyelim. Senin muhabbetine sarılalım. Sana olan sevgimizle her yük hafiflesin. İnsanların sevgisi kırılgandır. Senin sevgin tamir edendir. Sadece senin Vedud isminin sıcaklığında koru bizi. Senin sevdiğin bir kul olmak istiyoruz. Sana sevgiyle yaklaşmayı nasip et. Ya Hakim, Ya Vedud, zorluklara anlam, kalbimize huzur ver. Amin.